Sen delirdin mi? Neden böyle bir şey yaptın ki?
E ne yapayım? Saldıracaklardı bana. Gitmişler. Manikürcü kızı evime ajan diye sokmuşlar.
Hı hı.
O da gitmiş kol düğmesini bulmuş, götürmüş.
Serhan'ın kol düğmesine.
Evet. Ne deseydim? Merveciğim senin eşin düşürmüş benim evimde. E, anksiyete krizleri geçiriyor kendisi ve ben de ona yardımcı oluyorum mu deseydim.
Deseydin.
Ama Merve bilmiyor ki bu krizleri. Serhan gizliyor. Hatta düşün bunun için doktora bile gitmiyor. Ben de saygı gösterdim.
Sen niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Bu onun meselesi Oya. Başını derde soktuğunun farkında mısın? Onu korumak için neden böyle bir şey yapıyorsun ki anlamıyorum.
Evet, öyle oldu biraz. Ne yapayım? Serhan'la görüşmüyoruz artık zaten. Kopardım.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki ne yapacaksın? Yemeği sevgilimi getireceğim demişsin.
Bilmem, geçiştiririm bir türlü. Öyle şehir dışına çıktı filan derim. Benim bekarlığımla uğraşıyorlar durmadan. Yok yok, bu iyi oldu bence, bak ben sana söyleyeyim. Şimdi sakinleşirler. Sonra da öyle geçer gider zaten.
Ay yok, açmıyor.
Of! Ay bir organize edemedik şu yemeği ya. Ay neden açmıyor bu kadın telefonunu?
Tatlım benim işi vardır, sonra döner elbet.
Ay benim onun sevgilisini görmem lazım. Yani çok merak ediyorum.
Pelin'cim bir sakin olur musun? Gel git gel git mapushaneye döndürdün ya.
Ay taktım kafayı diyorum. Yerimde duramıyorum işte, ne yapayım?
Canım benim, ben de merak ediyorum bu adamı da sen niye bu kadar abarttın anlamıyorum.
Ay nasıl abartmayayım Merve? Kocamın eski sevgilisi ortalıkta bekar dolanıyor. Huzur kalmadı bende. Evlensin istiyorum, anlamadın mı?
Ay başım şişti, tamam sakin ol, otur şöyle. Haklısın. O gün sorduk kaç defa kimmiş kimlerdenmiş diye net bir cevap vermedi. Böyle savuşturdu ya bizi. Gözümüzün önünde böyle bir göremiyoruz. Haklısın. Kaç dakika oldu ki bir daha arayayım dur.
Alo.
Hah Oya'cığım nasılsın tatlım?
İyiyim. Sen nasılsın?
Vallahi şahaneyim. Az evvel aradım ama açmadın. Şu yemeği okeyletmek için aradım tatlım benim. Cumartesi tamamız değil mi?
Aa, ben de seni arayıp haber verecektim. Biz gelemiyoruz.
Niye? Ne oldu ki?
Erkek arkadaşımın şehir dışına çıkması gerekti. İş için çok acil. E, o yüzden ya ne yapalım, biz de çok gelmek istiyorduk ama kısmet değilmiş.
Hı. Anladım tatlım. Neyse yapacak bir şey yok. Ee, bir başka zamana erteleriz o zaman. Öpüyorum bye.
Bye bye.
Ne diyor? Neden gelemiyor?
Pelo resmen kaçtı. Bildiğin bana yemeği iptal ettirtti kadın ya. Yok ben de şüpheleniyorum artık. Kesin bir şey var.
Ay acaba Merve, bunun kaçma sebebi o bize anlattığı böyle ballandırdığı, havalandırdığı o zarif kibar adam. Acaba paçoz böyle fakir biri mi? Ha? Ondan mı kaçıyor?
Yok yani öyle bir şey değil bence. Ya benim hissettiğim ne biliyor musun? Belki de öyle bir adam yok. Hani anlatıp durdu ya o gün. Şöyle aşığım böyle aşığım diye. Belki de ortada bir adam yok. O yüzden bizim bu yemeği yapmamız farz oldu tatlım. Yani o yemeğe çağıralım. Geliyorsa yani böyle bir adam varsa gelir. Değil mi? Bastırmamız lazım. Dur halledeceğim o iş bende.
Merve, benim o adamı görmem şart.
Anlıyorum tatlım.
Şuranın turşusu acayip, baksana. Alalım mı?
Alalım.
Hadi gel. İyi günler.
Tatlım geri dönmedin. Yarın müsait misin? Şu yemeği kesinleştirelim.
İki litre turşu suyu alayım.
Tabii.
Bir de karışık alayım şunu.
Tamam hemen.
Bakabilir miyim tadına?
Tabii afiyet olsun.
Acil haber bekliyorum canım.
Ne kadar?
seksen efendim.
Ne oldu, hayırdır?
Merve. Kaçıncı kez mesaj atıyor. Taktı. Yemekte yemek.
Dev bela aldım başına.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok büyüdü bu iş. Peşimi bırakmıyor. Bak mesaj yine mesaj attı mesela.
Durmaz ki bu.
Arıyor şimdi de. Açacağız mecbur.
Hadi. Hadi iyi günler.
Oya'cığım tatlım mesaj attım ama sanırım görmedin. Şu yemek meselesi için arıyorum ben seni. Kesinleştirmemiz lazım. Schedule edeceğim. Yarın akşam müsait misiniz?
Merveciğim çok isterdim ama yarın biz müsait değiliz.
Hmm. Çarşamba?
Çarşamba da başka bir işimiz vardı.
Anladım. Ee, Perşembe diyorum o zaman. Müsaitsinizdir herhalde.
Ay, yok, e, Perşembe de olmuyor.
<laughs> Ay siz ne kadar yoğun bir çiftsiniz ya. Size program yapmak ne kadar zormuş. Cuma diyorum ve konuyu kapatıyorum, okey?
O zaman biz şöyle yapalım. Onu bu akşam diyelim. Oldu mu?
Ay olmaz olur mu? Şahane olur tatlım benim. Görüşürüz, bye.
Bye.
Ee, ne olacak şimdi?
Ne yapayım? Ben giderim. İşte artık erkek arkadaşımın da işi çıktı falan derim.
Hadi bu akşamı savuşturdun. Sonsuza kadar böyle mi idare edeceksin?
Ne yapabilirim Edip? Yani şimdilik böyle kapansın da konu. Sonrasına bakarız. Boş ver hadi gel.
Tata, müjdemi isterim. Oya Hanımcık sevgilisiyle bu akşam yemeğe teşrif edecekler.
Ay şaka yapıyorsun. Hallettin mi? Ya aferin sana Merve ya. Helal olsun vallahi hallettin ha.
<laughs> Şekerim ben hangi işi kaçırdım ki elimden ha? <laughs>
Doğru diyorsun. Peki Arzu'ya haber verecek miyiz?
Ay delir, arzusuz olur mu ayol? Dur arayacağım onu. Aa, hatta bak ne yapalım biliyor musun? Sen hatta kal, ben konferans ayarlıyorum, bekle.
Alo.
Arzucuğum tatlım nasılsın? Bak Pelin de burada.
Merhaba Arzucuğum.
Ne haber kızlar?
Ay süperiz valla. Şekerim bak sen iştesin diye seni çok tutmuyorum. Bu akşam bize yemeğe geliyorsun, okey? Başka bir program yapma.
Hmm, akşam için söz vermeyeyim ya. Yani ayarlamaya çalışayım diyeyim.
Kesin ayarla Arzu, bomba haberlerimiz var. Yani kaçırırsan üzülürsün bak ben söyleyeyim.
Ne oluyor ya? Neymiş o?
Ay o zaman bombayı patlatıyorum. Bizim Oya'nın sevgilisi varmış ve bu akşam bize yemeğe geliyorlar.
Nasıl ya? Ne zamandan beri varmış yani?
Aman tipik Oya işte. Biz de zar zor öğrendik zaten, ağzından kerpetenle aldık lafı.
Ay aynen öyle. Meğer bizim Oyacık büyük aşk yaşıyormuş da haberimiz yokmuş. <laughs> Neyse damat bey bu akşam gelecek, tanıyacağız hepimiz. O yüzden erken geliyorsunuz kızlar. Benim şimdi kapatmam lazım, hazırlık yapacağım daha. Öpüyorum sizi, bay bay.
Tamam öpüyorum canım.
Hadi tamam ben de öptüm. Akşam görüşürüz o zaman. Allah Allah. Oya'ya bak sen.
Ne yapsam ne yapsam? Cheesecake yapayım.